No, I, uh, hello to everyone. Merhaba. Uh, I wanna say that uh, I was very impressed before the match because uh, I heard the national anthem just when plays when play national uh, teams. So it was very impressed for me uh, that I see that all uh, stadium sings. Uh, I wanna thank you to my uh, congratulations to my team. Uh, we were very, very good. We played very good, and also uh, we couldn't uh, change much more during the, these three days. But I saw energy. I saw uh, that uh, uh, the team uh, wanna change uh, situation. We I saw good energy, and uh, also uh, maybe lack of goals today. We stick to the tactical plan, and uh, easily I can say that uh, uh, goalkeeper Trabzonspor uh, was uh, man of the match.
Öncelikli olarak e, şunu söylemek istiyorum. Maçın başında e, biliyorsunuz e, milli marş çalındı ve bütün e, stadyum, bütün tribün e, milli marşa eşlik etti. Ki bu e, benim için hakikaten çok etkileyiciydi. E, normalde e, bu tarz durumları milli maçlarda görürsünüz. Hakikaten bütün tribünlerin e, milli marşı söylemesi e, cidden beni çok etkiledi. E, maça gelirsek öncelikli olarak takımımı tebrik etmek istiyorum. Çok iyiydiler, çok iyi mücadele ettiler. E, üç gündür buradayız. E, tabii ki e, çok fazla e, şeyi değiştirecek bir durumumuz yoktu. Ama e, takımdaki o enerji, e, enerjiyi sahada da gördük. Bunu sahaya yansıttılar. Taktiksel plana bağlı kaldılar. Bu bizim için e, çok çok önemli bir noktaydı. E, tabii bugün e, çok iyi bir takıma karşı oynadık. Bu bir gerçek. Ama maç içerisinde onlara karşı daha iyi olabileceğimizi de gösterdiğimi düşünüyorum. E, Birçok gol fırsatı bulduk. Bunlardan yararlanamadık. Çok kolay bir şekilde e, Trabzonspor kalecisinin maçın adamı olduğunu söyleyebilirim.